Değil mi? İçeri gir.
Çatıda mı adam?
Bomba yiyeceğim ya.
Aynen. Yok çatıda değil. İkisi şurada.
Marked a location.
İkisi de bizim şurada.
Marked a location.
İkiler yani. Bomba atıyor bana. Helalsin.
Birini baydım, birini baydım.
Helalsin.
Kulübenin orada baydım.
Enemies ahead!
Bunların çatısına atladım ben. Atlayamadım bu arada. Tam dışarı çıkıyor. Dışarı çıktı birisi. Helal.
Geldi.
Baygın öldü. Baygın öldü. Şurada. Yedi bir tane biri.
Helal.
Baygın, o da baygın, o da baygın.
Baydı beni burada. Evin dışında.
Motora bindi kaçıyor diğeri. Dur dur.
Evin dışında biri burada. Hala orada Onur abi.
Bunu sıkıştırın, bunu sıkıştırın.
Ark.
Gel gel, burada dibimde hemen. Bunu sıkıştır.
Ağaçta bu ağaçta.
Dibimde, dibimde hemen. Dibimde.
Tam son sizde, son sizde, son sizde.
O, o.
Sonuncu Onur abi.
Dibimde, dibimde, dibimde.
Sonuncu Onur abi.
Geldim.
Onur abi. Orada aynı.
Gelsenize artık.
Geldik abi.
Geldim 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 geldim. Bitti.
Tamam, öldü.
Hele.
Tamam, öldüler.
Tamam. Beleşten dört kit güzel.
Lan yanlış oldu.
Ödüm patladı lan. Ben için bomba attım onu?
Çatıya çıkarken ölüyordum ya.